Herkese yeniden merhaba. Bu videoda canlıların ortak özellikleri konusuyla ilgili minik beş soruluk bir anketlerle biyoloji yapıyoruz. Az önce beş tane soru yayınladım. Şimdi onların cevaplarını vereceğim. beş az değil mi? Az ama bu konuda dandirik zaten. O yüzden beş tane soru yeterli olacaktır. Konunun önem durumuna ve uzunluğuna bağlı olarak soru sayılarını değiştireceğim. Konu bazlı yaptığım anketlerle, biyolojilerle ilgili de duyuruları hem Instagram üzerinden hem de YouTube topluluk üzerinden size vereceğim. Lütfen takipte kalın ki anketlerle biyolojilerimizi kaçırmayın. Hemen ne yapıyorum? beş soruya geçiyorum. İlk soruda demişim ki hangisi ökaryot ve prokaryotlarda ortaktır? Hücre zarına sahip olmak tabii ki ortaktır. Çünkü tüm hücrelerde hücre zarı bulunmak zorundadır. Hücre zarı olmayan bir hücre diye bir şey olamaz. Cevabımız direkt bu. Ama devam edelim. Zarlı organele sahip olmak prokaryotlarda görülmez. Onlarda organel yoktur. Ribozom artık organel değil. Ribozomu organellikten atmış durumdayız. Hücresel yapı olarak isimlendiriyoruz ribozomu. E, organel deyince aklımıza sadece zarla çevrili bir yapı gelmeli artık. Devam ediyorum. Çok hücreli olmak. Bu da prokaryotlar için geçerli değildir. Çünkü ökaryotlar sadece çok hücreli olabilir. Prokaryotlar olamaz. Bu nedenle de cevap zaten çıkmıştı. Hücre zarı cevabını verenleri tebrik eder. İkinci soruya geçelim. İki de demişim ki hangi canlının beslenme şekli heterotrof değildir? Saprotrof. E, artık isim güncel adı saprotrof. Saprofit değiştirildi ama tabii ki saprofiti de hala kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ne demektir saprotrof? İşte organik maddeleri ayrıştırarak inorganik hale getiren canlılara verdiğimiz isim. Bu canlılar tüketici olarak geçerler. Yani heterotrofturlar. Parazitler başka bir canlıya zarar vererek beslenen canlılardır. Bunlar da tüketicidir. Holozoik bizim gibi beslenen, yani bir sindirim sistemi var, bir sindirim olayı var. Besinleri küçük büyük küçüklü parçalar halinde alıp sindirim kanalı boyunca parçalayarak beslenen canlılarda holozoik beslenme olduğu yaptığı görülüyor. Ama kemoototrof, kemosentez yaparak besinini üreten canlıdır. Bir tüketici, yani heterotrof değil, ototroftur. Bu yüzden cevabımız kemoototrof. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Üçte demişim ki hangisi tüm canlılarda ortaktır? Işık enerjisini kullanabilmek ortak değil. Örneğin ben kullanamıyorum ışık enerjisini. Çünkü biz besin sentezi yapmıyoruz. Işık enerjisini ototroflar kullanır. Yani fotosentez yapanlar. Bir de fotosentez yapmadığı halde kullanabilen arke dediğimiz bir canlımız var. Bazıları yapabiliyor bunu. Ama her canlıda sonuç olarak yapılan, üretilen, kullanılan bir yapı değil. Dolayısıyla da Bu durumda her canlıda kullanılan bir olay değil. O yüzden bu ortak değil, gitti. Katabolik reaksiyon gerçekleştirmek ise her canlı için ortaktır. Çünkü katabolizma yıkım tepkimeleridir ve her canlının kendine uygun bir yıkım tepkimesi mutlaka vardır. Bu yüzden cevabımız bu. Ama devam ediyorum. Eşeyli üreme. Eşeyli üreyen canlılar var mı? Var. Ama eşeysiz üreyen de var. O zaman bu da ortak olmayacaktır. Bu durumda katabolizma cevabını verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Dörtte demişim ki bitki ve hayvanlar için hangisi ortaktır? Fotosentez yapmak ortak değil çünkü hayvanlar heterotrof beslenirler. Serbest yaşamak ortak değil çünkü bitkiler kökleriyle bir yere sabit kalarak dururlar. Varyasyona sahip olmak ise tüm canlılar için ortaktır. Varyasyon canlılar arasındaki e, genetik ya da çevresel farklılıklara verdiğimiz, yani aynı türün çevresel ve genetik farklılıklarına verdiğimiz isim. Mesela hepimiz insanız ama hepimiz birer varyasyonuz, hem de genetik varyasyonuz. O zaman her canlının mutlaka varyasyonu vardır. Bu durumda bu ortak olacak. Varyasyon cevabını verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Dörtte demişim ki tek ve çok hücrelilerde hangisi ortak olabilir? Hücre çeperi ortak olabilir. Çünkü tek hücrelerde de hücre çeperi olabiliyor, çok hücrelilerde de hücre çeperi olabiliyor. Yani bu ortak olabilen bir durum. Cevabımız bu ama devam edelim. Hücre bölünmesiyle büyümek. Hücre bölünmesiyle büyüyebilmem için çok hücreli olmam lazım. Tek hücreli bir canlı hücre bölünmesi yaparsa bu büyüme değil üreme anlamına gelir. O zaman bu olmayacak. Embriyonik gelişim ise çok hücreler için geçerlidir. Tek hücrelerde embriyo diye bir yapı zaten yok. Olmayan bir şeyin gelişimi de zaten olmayacağına göre tek hücreler için, yani hücre bölünmesiyle büyüme ve embriyonik gelişim tek hücreler için geçerli olmadığı için bunları eliyoruz. Hücre çeperine sahip olma cevabını verenleri de bu durumda tebrik ediyorum. Ve böylelikle minik bir canlının ortak özelliği anketlerle biyolojiyi bitirmiş oluyoruz. Umarım buradaki soruları doğru yapabilmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki konu bazlı anketlerle biyolojinin ne zaman geleceğini öğrenmek için lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki herhangi bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.